Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. İlmi feraizde kötü kardeş, iyi kardeş kimdir? El-Mevaviz kitabında yazıyor ki: Men huvel ehul mübarek? Mübarek kardeş kimdir? Bir meselede kızlar sülsan hisse alırsa, birden fazla kız geldi ve sülsan hisse aldı. İbniye dediğimiz bintül ibn sakıt oluyor. Şimdi eğer bu torun kızın kardeşi var ise, yani erkek torun var ise, biz onu meseleye İbnül İbn diye yazacağız. Yani ölen kişinin oğlunun oğlu. İbnül İbn bakiyeci oluyor ve Bintül İbn'i kurtarıyor. Eğer İbnül İbn olmasaydı Bintül İbn sakıt olurdu. Böylece oğlun oğlu oğlun kızını kurtarıyor. İbnül İbn'le Bintül İbn birbiriyle kardeştir. Böylece bu İbnül İbn çok mübarek kardeş oldu. Buna feraiz ilminde ahul mübarek deniliyor. Ya da el-karibul mübarek deniliyor. Çünkü onun yardımıyla Bintül İbnler bir şey alabilmekte. O olmasaydı Bintül İbn bir şey alamazdı. Onun varlığı bereket oldu. İbareyi okumaya devam ediyoruz. Daha doğrusu ibareyi izah etmeye devam ediyoruz. B harfi ile yine bir izah verilmiş. Ve kezalike izestekmele el ahavat eşşakikat. Ahavat lehuma dahi sülsan hisse alırsa. Ve kezalike yani aynı sülbiye gibi. Hani yukarıda dedi ya, kızlar sülsan hisse alırsa torun kızlar sakıt olur, bir nesne alamaz. Onun gibi ahavat luhuma sülsan hisse alırsa ahavat li'eb sakıt oluyor. Ancak onlarla birlikte ah li'eb gelirse ahavat li'eb sakıt olmaktan kurtulur. Yukarıda öz kızlar sülsan hisseyi aldığı için torun kızlar ya, hiçbir şeye kalmıyordu. Torun kızlar tam sakıt olması gerekirken erkek torun onları sakıt olmaktan kurtardı. Burada da öz kız kardeşler sülsan hisseyi alıyor. Baba bir kız kardeşlere hiçbir şey kalmıyor.
Baba bir kız kardeşler sakıt olması gerekirken baba bir erkek kardeşler onları kurtarıyor. Yukarıda torun kızları kurtaran erkek torun mübarek oldu. Yani mübarek kardeş oldu. Kardeş oldu derken meyyite kardeş değil, meyyitin toruna kardeş oldu. Meyyitin torun kızına kardeş oldu. İbniye'nin kardeşi İbniye'yi sakıt olmaktan kurtardı ve mübarek oldu. Kardeşlerde de öyle. Ahavat lehu, lehuma sülsan aldı. Uht li eb için bir nesne kalmadı. Sakıt olması gerekirken ahli eb onu kurtardı. Böylece ahli eb mübarek kardeş oldu. Ahli eb mirastan bir şey ile uht li ebi nasiplendirdi. Mübarekler burada yukarıda beyan ettiğimiz tüm macerayı nazım ile, şiir ile anlatmışlar. Biz anlayalım diye böyle yapmışlar. Biz de devam ediyoruz. Men huvel ehul meş'um. Bu kadar bereketli olmayan kardeş kimdir? Musannıf yine anlatıyor. Biz yukarıda dedik ki, diyor Musannıf Hazretleri, mübarek olan kardeşler kızları sakıt olmaktan kurtardılar. Halbuki bu kızlar mirastan hiçbir şey hak etmiyordu. El-ahul mübarek, el-karibul mübarek diye isimlendiriliyor. Bereketsiz kardeş ise o olmasaydı unsa varis olurdu. Yani o, o meselede gelmese kızlar varis olurdu. O var olduğu için kızlar sakit olurlar. Ve kızlar mirastan hiçbir şey alamazlar. Ve o kötü kardeş diye isimlendirilir. لِأَنَّهُ لَا بَرَكَةَ ف۪يهِ. Çünkü onda bereket yoktur. Onun varlığı kızlara eziyettir. Onun varlığı kızlara kötülüktür. Mesela bir misal yazalım. Meselemizde zevç var. Üm ve eb, bint, bintul ibn ve ibnul ibn.
Zevç rubu', üm südüs, eb südüs, bint nısıf. Hisse alıyor. Meselemizin mahracını on ikiden kurmuştuk. Bintül ibn, İbnül ibn bakiyeci. on ikinin rubu üç. Zevcin altına üç yazıyoruz. on ikinin südüsü iki, ümmün hissesi iki, on ikinin südüsü iki, ebin hissesi iki. on ikinin nısfı altı, Şimdi hisseleri birbirine katarsak mahracı mesele on üç çıkıyor. Ve böylece bakiyeciye bir şey kalmadı. Eğer burada İbnül İbn olmasaydı bintin yanında Bintul İbn südüs hisse alırdı. Böylece İbnül İbn'in yüzünden Bintul İbn hiçbir şey alamadı. Bugünkü dersimizde iki tane hadis-i şerif üzere hareket ettik. Bunlardan bir tanesi La yuzadu hakkul benat ale sülüseyn. Kızların hakkı sülüsanını geçmeyecek. İkincisi ise etul binten nisfa ve bintel ibnis südüse. Şimdi B harfindeki ibarede çok mühim bir delil vardır. Siraciye metnine bakarsak bu delil görünmemektedir. Hangi delildir bu? Kızlar sülüsan hisse aldığında torun kızlar sakıt olurken hizasındaki veya esfelindeki gulam ile kurtarıyordu. Öz kız kardeşler de sülüsan hisse aldığında baba bir kız kardeşler sakıt olurken hizasında veya esfelindeki gulam ile kurtarması Siraciye ve birçok kitaplarda ibarelerde görünmüyordu. İşte bu El Mevaris kitabında ibaresi bulundu. Öz kız kardeşler sülüsan hisse aldığında uht eb sakıt olurken ahli eb ile kurtaracağının delili işte bu ibaredir. Bu ibare El Mevaris kitabı yetmiş ikinci sayfededir. Allahu Teala cümlemizi ulema-i rasihinden eylesin. Lillahi Teala el Fatiha.